Çöplükteki Ressam. Bir zamanlar şehrin kenar mahallelerinden birinde büyük bir çöplük vardı. Renkli poşetler, eski gazeteler, metal kutular, kırık camlar, her şey birbirine karışmıştı. Fakat bu karmaşanın içinde bir gün ilginç bir şey olmaya başladı. Bir köpek burnunu çöplüğün soğuk duvarlarına sürterek oraya bir şeyler yapıyordu. Kimse fark etmedi. Çünkü köpek çok sıradan bir köpekti. Sadece gidecek bir yeri olmayan, sokaklarda yaşamaya alışmış bir köpekti. Ama bir sabah o köpek hiç farkında olmadan dünyaya yeni bir sanat akımı başlatıyordu. Köpek küçük bir Golden Retriever'dı. Adını kimse bilmiyordu ama insanlar ona sadece çöplükteki köpek derlerdi. Her sabah çöplüğe gelir, büyük bir hevesle burnunu duvarlara sürtüp ilerlerdi. Burnu duvarlarda çizgiler bırakıyordu. Çizgiler zamanla daha karmaşık hale geldi. Bazen yuvarlaklar, bazen dalgalı çizgiler, bazen ise sadece rastgele noktalar. Kimse dikkat etmedi ama bir sabah çöplüğün bir köşesinden geçen bir sanat öğrencisi köpeğin bıraktığı izleri fark etti. Öğrenci çöp kutularını geçerken köpeğin burnuyla bıraktığı izleri gördü. İlk başta sadece şaşkınlıkla baka kaldı ama sonra bir şey fark etti. O izler çöplüğün pisliğinin ve düzensizliğinin içinde bir tür düzen oluşturuyordu. Bu bir sanat olabilir mi diye düşündü. İhtiyatla cep telefonunu çıkarıp birkaç fotoğraf çekti. O anda köpek burnunu duvarlara sürtüp bir başka desen daha bırakıyordu. Çizgiler, yuvarlaklar, spiraller hepsi çöplüğün karmaşasında bir anlam taşıyormuş gibi görünüyordu. Sanat öğrencisi fotoğrafları sosyal medyasında paylaştı ve işte o paylaşımdan sonra her şey değişti. İlk başta kimse gerçekten ne olduğunu anlamadı. Ama birkaç saat içinde fotoğraf bir sanat galerisi hesabı tarafından paylaşıldı. Ardından sanat çevrelerinde Çöplükteki Ressam adlı bir akım duyulmaya başladı. İnsanlar köpeğin duvarlara bıraktığı desenlere hayran kaldılar. Onlar için köpeğin yarattığı şey sanattan çok daha fazlasıydı. Her çizgi, her daire, her iz bozuk bir dünyanın içinde ortaya çıkan bir düzeni simgeliyordu. Bir hafta sonra bir sanat galerisi çöplükteki ressamın eserlerini sergilemeye karar verdi. Ama bu sergi sıradan bir sergi değildi. Galeri çöplükten alınan duvar parçalarını sergilemeye başladı. Bu parçalar köpeğin izlerini taşıyan duvarlar yeni bir sanat akımının başlangıcıydı. İnsanlar eserleri izlerken düşündüler, bu kadar basit bir şey nasıl bu kadar derin bir anlam taşıyabilir? Köpeğin yaptığı çizimler artık herkesin dilindeydi. Çöplükte bir köpek bir sanatçıya dönüşmüştü. Gerçekten de o köpek hiç farkında olmadan bir sanat akımı yaratmıştı.
Çöplük sanatı olarak anılmaya başlanan bu akım şehirde hızla yayıldı. İnsanlar duvarlarına, parklarına, sokaklarına çizgiler bırakmaya başladılar. Sanatın bir anlamı vardı. Sadece estetik değil, hayatın karmaşasında bile bir düzen bulabilmek. Bir gün sanat galerilerinden birinin sahibi köpeği görmek için çöplüğe geldi. Elinde bir mikrofon, yüzünde büyük bir gülümsemeyle köpeği buldu. "Senin adın ne?" diye sordu. Ama köpek sadece başını sallayarak etrafı kokladı. O an köpek biraz daha geri çekildi, burnunu bir çöp kutusuna sürtüp bir başka desen yaptı. Galeri sahibi köpeğin ne kadar önemli bir sanatçı olduğunu fark etti ama bir kelime bile etmedi. Sadece gözleriyle saygı gösterdi. Artık çöplük bir sanat alanına dönüşmüştü. İyi bir fırça ve boya ile yapılmış bir tablo gibi değil ama bir köpeğin burnuyla yapılmış bir sanat eseriydi. Çöplükteki köpek bu basit ve doğal sanatı hiç farkında olmadan başlatmıştı. Sadece çizgiler ve desenler bırakarak koca bir şehre sanatın ne kadar basit ama anlamlı olabileceğini göstermişti. Köpeğin adını kimse bilmedi ama onun bir ismi yoktu aslında. Onun adına bir şey söylemek gerekirse o sadece çöplükteki ressam idi.